Havacılığın Adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Havacılık kuruluşlarını incelediğimiz serinin bu bölümünde İngilizcesi International Civil Aviation Organization, kısaltma olarak ICAO veya ICAO olarak kısaltılan Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu hakkında bilgi aktarmaya çalışacağız. Modern anlamda ilk uçuş olarak kabul edilen Wright kardeşlerin 1903 yılındaki uçuş sonrasında havacılık sektörü çok hızlı bir büyüme kaydetmişti. Uçakların sayısının artmasıyla belirli kuralların ortaya konulması ihtiyacı ortaya çıkmıştı. Özellikle havacılığın altın çağı olarak isimlendirilen 1. ve 2. Dünya Savaşı arasındaki dönemde kuralların ve standartların olmaması nedeniyle birçok kaza yaşanmıştır. Her ülke kendi kurallarını uygulamaya başlamış ama ülkeler arasında kuralların farklılığından dolayı örneğin bir ülkenin vatandaşı başka bir ülkenin havayolu firmasıyla üçüncü bir ülkede bir kazaya karıştığında her ülke kendi kurallarının geçerli olacağını ileri sürerek içinden çıkılmaz bir durumun ortaya çıkmasına neden olmuştur. Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu 7 Aralık 1944 tarihinde Chicago Konferansı'nda Sivil Havacılık Anlaşması'nın imzalanmasıyla kurulmuştur. 1944-47 yıllar arasında geçici Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu ismiyle anılan örgüt, 1947 yılında bugünkü kullanılan şekliyle ICAO olarak isimlendirilmiştir. Bu organizasyona üye olmanın en önemli koşulu Birleşmiş Milletler üyesi olmak ve BM'den onay almaktır. Birleşmiş Milletler'e bağlı bir uzmanlık örgütü olan ICAO, 1947 yılından bu yana sivil havacılık alanında küresel ölçekte önemli ve kalıcı gelişmelere ön ayak olmuştur. Merkezi Kanada'nın Montreal şehrindedir. ICAO'nun üyeleri devletler ve hükümetlerdir. 2019 yılı itibariyle ICAO üyesi 192 ülke bulunmaktadır. Ana işlevi uçuş emniyeti ve güvenliğine ilişkin uluslararası kurallar ve politikalar geliştirerek uluslararası sivil havacılığın düzenli gelişimini ve kurallarının küresel düzeyde uygulanmasını sağlamaktır. Kısaca havacılığın anayasası diyebiliriz. Yolcunun oturduğu koltuğun kalınlığından yolcunun diz mesafesine kadar birçok konuda etkili bir organizasyondur. Sivil havacılık alanında etkili olan organizasyonun askeri havacılık alanında doğrudan etkisi bulunmamaktadır. ICAO'nun amaç ve hedefleri şunlardır. Sivil havacılığın uluslararası alanda güvenli ve düzenli olarak gelişimini sağlamak, uçuş emniyetini sürekli geliştirmek, uçuş ve havaalanı güvenliğinin sağlanmasına destek olmak, hava araçlarının barışçıl amaçlar için yapım ve işletimlerini desteklemek, daha etkin uluslararası sivil havacılık için hava yolları, hava alanları ve hava seyrüsefer tesislerinin gelişimini sağlamak, güvenli, düzenli ve ekonomik hava taşımacılığının küresel gereksinimlerini karşılamak, haksız rekabetin yol açabileceği israfı önlemek, taraf ülkelerin haklarını tam olarak korumak ve ülkelere uluslararası havayolu işletmeciliği konusunda fırsat eşitliği sağlamak, taraf ülkeler arasında ayrımcılık yapmamak, uluslararası sivil havacılığı ilgilendiren tüm konuların gelişimi ve yenilenmesi için çaba göstermektir. ICAO Genel Kurulu tüm üyelerin katılımıyla olağan olarak her 3 yılda bir toplanır. Genel kurulda her üyenin bir oy hakkı vardır. Sözleşmede aksine bir hüküm bulunmayan hallerde kararlar oy çoğunluğu ile alınmaktadır. Genel kurul toplantılarında ICAO'nun teknik, ekonomik ve hukuk alanlarındaki tüm çalışmaları ayrıntılı olarak gözden geçirilmekte, örgüt birimlerine gelecekteki çalışmaları için yön verilmektedir. Türkiye, 1947 yılındaki ilk ICAO Genel Kurulu'nda konseye 3 yıllık süre için üye seçilmiştir. 1978 yılında Ottawa Büyükelçimiz nezdinde ICAO işlemlerinden sorumlu bir büro oluşturulmuş, büro 1990 yılında daimi temsilcilik düzeyine çıkarılmıştır. Türkiye, örgütün en önemli organı olan konseye 66 yıl sonra yeniden 2016 yılında üye olarak seçilmiştir. ICAO'nun görev alanındaki konular genel olarak Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımız, Sivil Havacılık ve Devlet Hava Meydanları İşletmeleri Genel Müdürlükleri gibi bağlı birimlerinin uzmanlık alanında bulunmaktadır. ICAO, gönüllülük esasına dayalı ve zorunlu olmayan bir organizasyon olmasına karşın, havacılık alanında faaliyet gösterebilmek için ICAO'nun belirlemiş olduğu kurallara ve standartlara uyulması dolaylı olarak mecbur hale gelmektedir. ICAO tarafından belirlenen standartlar ve önerilen uygulamaların uygulanmasını gözlemlemeleri için çeşitli bürolar oluşturulmuştur. Standartlar ve önerilen uygulamaların İngilizce kısaltılması SART'lar vasıtasıyla havacılık alanında uluslararası kurallar da belirlenmektedir. ICAO, egemenlik, tanıma gibi siyasi içerikli konularda Birleşmiş Milletler kararları ile bağlıdır. Konsey ya da genel kurul bu konularda Birleşmiş Milletler'den bağımsız olarak karar almamakta. 36 üyeli konsey yerleşik teamüller gereği siyasi sonuçları olacak kararlardan mümkün olduğu ölçüde uzak durmaktadır. Bu tür sorunlar konsey başkanının arabuluculuğuyla çözümlenmeye çalışılmaktadır. Chicago Sözleşmesi ve ekleri içerdiği hükümler itibariyle sadece devletleri bağlamaktadır. Buna karşın sözleşme, taraf devletlere sözleşme hükümlerine aykırı taahhüt ve fiillerde bulunan havayolu işletmelerine karşı yaptırımda bulunma yükümlülüğü getiren bazı hükümler de içermektedir.
ICAO Konseyi'nin karar alma işlevinin yanı sıra üye ülkeler arasındaki uyuşmazlıkların çözümünde bu anlaşmazlığa taraf ülkelerden birinin başvurusu halinde yargısal işlevi de bulunmaktadır. Sivil havacılığın emniyeti ve güvenliği ile ilgili gerekli tüm kurallar örgüt tarafından saptanmakta olup bunların ulusal düzeyde uygulanma durumları ICAO bünyesinde kurulmuş mekanizmalar yoluyla denetlenmektedir. Herhangi bir ülkenin uluslararası sivil havacılığın güvenliğini ya da emniyetini düzenleyen kurallara uymaması, bu ülkeye uluslararası uçuş yapılmamasına, dolayısıyla sivil havacılığa bağlı birçok alanda zarara ve gelir kaybına neden olabileceğinden üye ülkeler ICAO kurallarına mümkün olan en geniş kapsamda uymaya özen göstermektedirler. ICAO tarafından düzenlemeler ICAO sözleşme ek maddeleri vasıtasıyla yapılmaktadır. Örneğin ek 1 personel lisanslandırma, ek 2 havacılık kuralları, ek 3 hava navigasyonu için meteorolojik hizmetler, ek 4 havacılık haritaları, ek 5 hava yer operasyonları için ölçüm birimleri, ek 6 uçak operasyonları, ek 7 uçak ulusal ve tescil işlemleri, ek 8 uçakların uçuşa elverişlilikleri, ek 9 kolaylıklar, ek 10 havacılık haberleşmesi, ek 11 hava trafik hizmetleri, ek 12 arama kurtarma, ek 13 uçak kaza kırım inceleme, ek 14 havaalanı tasarım ve işletilmesi, ek 15 hava bilgi hizmetleri, ek 16 çevre koruma, ek 17 güvenlik, ek 18 tehlikeli maddelerin hava yolu ile taşınması, ek 19 emniyet yönetimidir. ICAO tarafından sivil havacılık alanında yapılan düzenlemelerden birkaç örneğe bakacak olursak, uluslararası havacılık dili İngilizce olarak kabul edilmiş ve dünyada pilotlar, hava trafik kontrolörleri ve diğer unsurlar iletişimi bu dille sağlamaktalar. Hatta İngilizce dil bilgisi belirli seviyelerde sınıflandırılarak ICAO Level 4 seviyesi havacılık iletişimi için en düşük seviye olarak belirlenmiştir. Benzer şekilde ICAO, biyometrik kimlik bilgilerinin pasaport ve diğer makinede okunabilir seyahat belgelerinde kullanım konusunda bir kural getirmiş. Bu konuda ülkemiz ICAO standartlarına uygun makinede okunabilir pasaportların kullanımına 2010 yılının Haziran ayı itibariyle başlamıştır. ICAO tarafından yapılan bir diğer düzenleme havaalanlarının tanımlanması amacıyla kullanılan kodlarla ilgilidir. Dünyadaki tüm havaalanlarında kullanılan ve 4 harften oluşan kodlar Location Indicators adlı doküman ile düzenlenmiştir.
ICAO kodları uçuşa ilişkin teknik konularda, uçuş planlaması ve diğer hava trafik hizmetleri hususlarında kullanılmaktadır. İlk harf havalimanının bulunduğu bölgeyi tanımlamakta. İkinci harf havalimanının bulunduğu ülkeyi tanımlamakta. Örneğin Türkiye'yi T ifade etmektedir. Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgede Güney Avrupa bölgesi olduğu için L ile ifade edilmektedir. Yani kısaca Türkiye'nin kodu LT ile başlamaktadır. Son iki harf de ülkede yer alan havalimanının sırasıyla verilmektedir. Örneğin İstanbul Yeni Havalimanı'nın kodu LTFM olarak belirlenmiştir. Yalnız ABD, Kanada, Rusya, Çin ve Avustralya gibi geniş coğrafyaya sahip ülkeler için ICAO kodunun belirlenmesinde bir takım istisnalar bulunabilmektedir. ICAO hakkında özetle söylenebilecek hususlar bu şekildedir. Aklınıza takılan ilave soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.